Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi şöyle çok güzel yelek örneği arkadaşlar. Yazlık bluz yelek örneği yaptım örnek olarak size. Bunu paylaşmak istiyorum. Çok güzel, çok beğendiğim bir örnek bu. Onun için paylaşmak istedim. Bu arada kanalıma gelen arkadaşlarım da hoş geldiler. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Ben de gayet iyiyim. Her akşam saat sekizde yeni videom yayınlanıyor. Oraya beklerim. Şimdi bunu şöyle yakından göstereyim. Arkadaşlar burası ön. Bakın düzgün ön taraftaki ilmeklerimiz, bu tarafta arka. İster burayı kullanın, ister orayı, ama çok güzel bir örnek. Yeleklere çok güzel duruyor. Bluze çok güzel duruyor. Bolere çok güzel oluyor, oluyor arkadaşlar bundan. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Çanta yapabilirsiniz. Çantasını gördüm. Çok güzel yakışmıştı, yapılmış. Onu da gördüm. Ben bunu şemadan çıkarttım arkadaşlar. Ee, sizinle paylaşayım istiyorum. Evet, şimdi bunu yaparken şöyle arkadaşlar bir ipim var. Bu birazcık şöyle merseriziye benzer, bebe ipi gibi ama birazcık merserize gibi şey, parlak bir ip, yani böyle şeyi dokusu güzel bir ip. Bu iple yaptım ben. Bunu ben BİM'den almıştım. Ee, BİM'de hala ara ara geliyor. Bu ipleri çok beğeniyorum. Çok örgüleri çok düzgün duruyor. Ondan yaptım. İp, tığımı da üç numara kullandım. Ama her türlü iple güzel duruyor. Aklınızda bulunsun. İlla marka aramayın. Bu yapacağım ip de aynı yerden aldım. Aynı ip ama birazcık bu sanki daha ince. Aslında markası aynı ama demek ki fark ediyor renklerde. Şimdi bunu yapmaya çalışacağız beraber arkadaşlar. Şöyle <clears throat> zincirimi çekeyim önce. Zincirimi çektikte çekerken arkadaşlar zincirlerinizi çok sıkı ya da bol yapmayın. Ee, normal zincirler çekin. Yani sizi batarken zorlamayacak, battığınız zaman çok bol olmayacak zincirler çekin. Yalnız e, bunda sayı vereceğim arkadaşlar. İlk sıramda sık iğne geçtim ben. O yüzden yaparken ilk sırada sık iğnenizin sayısı şeyini sayın. beş ve beşin katlarını yapacağız. beş ve beşin katlarını yaptıktan sonra bir tane de fazla yapın. Şimdi bakın şöyle başlıyorum ben. Bir tane zincir bıraktım. Hemen onun yanındaki zincire bir sık iğne yaptım. Böyle bütün e, zincirlerimizin içine şöyle batarak sık iğne yapıyorum. Bak, batıyorum, ikisini bir çekiyorum. Batıyorum, şöyle ikisini bir çekiyorum. Bu sık iğne diyoruz arkadaşlar. Yeni başlayan örgüyü bilmeyenler için söylüyorum. Buna sık iğne diyoruz. Başını dolamıyoruz. Direkt batıp şöyle ikisini bir çekiyoruz.
Bir sıra alt sırasını sık iğne gidiyorum. Ondan sonra örneğimi başlayacağım. Sayı alacağım arkadaşlar. Sayımı da yapacağım. Şimdi biraz örelim. Ondan sonra kaç sık iğne yapmışım bir sayayım. Ben on beş yapacağım. Çok büyük yapmak istemiyorum. Şimdi bakın şöyle bakın. Şuradan bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. Bir tane de fazla yapıyorum arkadaşlar. on beş ve bir artı bir. Ne yaparsanız yapın. İsterseniz otuza yapın ama artı bir. İsterseniz doksan yapın. Şey pardon, şeyin katları, beşin katları olacak. İsterseniz yüz yapın ama artı bir. elli yapın artı bir. Yani öyle düşünün. beşin katları ve artı bir. Ben şimdi bunu on altı yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çektim ve örneğimi şöyle döndürdüm. Başını doluyorum. Hemen ilk sık iğnemin içine ilkine hemen bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi şuradan sayalım. bir, iki, üç tane sık iğne bıraktım. Dördüncü sık iğnemin tepesine bir trabzan yaptım. bir, iki, bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç tane bıraktım. Dördüncü zincirime bir sık iğne yaptım. Onun yanına, pardon, trabzan. Onun yanına bir tane daha yaptım. bir, iki, üç. bir, iki, üç tane bıraktım. Bakın arkadaşlar nasıl denk geldi, gördünüz mü? bir, bir de buraya iki. bir, iki, üç tane zincir çektim. Örneğimi döndürdüm. Başını doluyorum. Hemen bu yuvamın içine trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Başını doladım. Şimdi buraya yapıyoruz. beş trabzan. bir, iki, üç, dört, beş. Başını doladım. Tekrar buraya.
iki, üç, dört, beş ve zincirimin içine en son şurada zincirimin içine de batıyorum. Bir trabzan da oraya yapıyorum. Çünkü başta da zincirimiz var arkadaşlar. Sonda da bu da trabzan sayılıyor çünkü. Bir, iki zincir çektim ve örneğimi döndürdüm. Şimdi arkadaşlar iki, üç zincir pardon özür dilerim. Şöyle döndük. Başını doluyorum. Şimdi şuradan bakın şu ilkini bırakıyorum. Buna batıyorum. Bakın. Şunu bırakıyorum. Buraya batıyorum. bir, iki, üç. Şöyle yine bir, iki, üç tane bırakıyorum. Dördüncü trabzanımın tepesinde bir trabzan. Onun yanına bir trabzan. Başını doladım. Pardon, bir, iki, üç zincir. Başını doladım. bir, iki, üç tane bırakıyorum. Dördüncüye bir trabzan. Zaten batacağımız yerler gözüküyor arkadaşlar. üç zincir. En sonda bir, iki, üç tane bıraktım. Dördüncüye battım. Bir trabzan. Ve zincirimin içine bir trabzan. Bakın şöyle üstünü dolduruyoruz tekrar. Tekrar dolduracağım oraya. bir, iki, üç zincir çektim, döndüm. Yine bunun içine beş trabzan. iki, üç, dört, beş. Başını doladım. Tekrar buraya. Yuvalarımızın içine beş trabzan dolduruyoruz. beş. Şimdi bu yuvamın içini dolduruyorum. dört, beş. Bir tane en sonda şu zincirimin içine mutlaka bir tane yapıyoruz arkadaşlar. Kenar örneği çünkü. Böyle örneğimiz devam ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok şık, çok güzel bir örnek. Mavi de daha da güzel durdu. Ben bunu daha çok beğendim maviyi. E, mavi değil. Bunun adı arkadaşlar siklemen şeydir, farklı gözüküyor. Çok güzel bir rengi var. Evet. Bu da lila ama bunun da rengi farklı gözüküyor. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bir sonraki videoda görüşürüz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.